Ben bu oynayacağımız oyun bu da açıklama. Bugün Undertale oynuyoruz. Daha önceden oyna biraz oynamıştım, o yüzden reset dedim. Yes. İsmim Amo. Ahmet Amo. Şey var ya arkadaşlar, YouTube Shorts izleyenin karşısına en az bir defa çıkmıştır. Elini ver, elini tutarım diye söylüyor. Evet, gidelim. Açıkçası yalan söylemeyeceğim. Oyun hakkında çoğu şeyi biliyorum. Flowey mesela bu. Beni kandıracak. Don't you have anything better you do to do? Ee, galiba diyor ki arkadaşlar, burada işlerin nasıl yürüdüğünü bilmiyor musun? Heh. Ee, kalbi görüyor musun? Bu senin ruhun. Ee, böyle oynat onu, tamam. Ee, senin e, level aldıkça güçlerin, tamam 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 geçtim, buraları biliyorum. Tamam, şimdi bunu alalım hızlıca, bitsin her şey. Tamam, hadi bunları almazsak çünkü arkadaşlar beş saat bekletiyor bize. You idiot mu? Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürsün. He he aynen ok. Tamam, öyleymiş. Sesim benim neden ince çıkıyor? Tamam, hadi hadi. Çok komiksin sen, değil mi? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? He. Böyle şey yapar. E, torturing e, ne şey zavallı bir şey işte, bir şeyler yapıyor ya. Heh. E, paniklenme benim çocuğum. Ben Toriel, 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 Toriel. Anladınız. E, Cracker, Cracker of the Ruins. <laughs> Çok İngilizcem var. E, tamam abla. Anladım, anladım. Benimle gel. Tamam arkadaşlar, ben şimdi ne yapsam bilmiyorum. Normalde yapabilirim. Burada bir save alalım. İçini azimle dolduruyor. Sadece burasını hatırlıyorum. Save. Tamam abla, geldim. Tamam, evet evet evet. Bas şunlara, bas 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 bas. Tamam ablam, anladım. Tamam, yürütür müsün beni lütfen? Yürümek istiyorum. Özgürlüğüme karışıyorsun. <laughs> Tamam abla, bir şeyler diyor arkadaşlar. Sadece yani Undertale videosu çeken ben değilim. Türkçesini indiren veya açıklayan birisini görürseniz ondan izlersiniz Türkçesini. Ve şu an sesim gelmiyor galiba, evet. Mikrofonu biraz yakınlaştırdım. Yuvarlak şey yapmaya çalışıyorum ya. Of. Ee, tamam tamam tamam. Hiçbir şey anlamıyorum. Tamam, evet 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 evet. Sana saldırırlar bu manken. Ben gelip onları uzaklaştıracağım bu mankeni. Pratik yaptı o arkadaşlar. Nereden mi biliyorum? Ben çok iyi bilirim arkadaşlar. Talk.
Evet, hiçbir şey demedi. Toriel e, bir şeye mutlu oldu işte. Aa, very good. You are very good. Aa, çok güzel. Sen çok güzel. Ne? Then, e, bir e, puzzle bu odada. E, so ne diyorum? Aha. Progit. Şimdi arkadaşlar buna tek dağıtabiliriz. Bunu bağışlayabiliriz. Ben çok da kötü son şey değilim. Kötü son taraftarı değilim. İyi sonla taraftarı değilim. Bu oyunu ben şu an konsoldan oynadığım için arkadaşlar ee, şey neydi o örümcek? İşte o örümcekte çok zorlanmıştım. Yanlışlıkla resetlemiştim oyunu. Ondan sonra video çekebilmek için tekrar resetledim. <laughs> Baksana ne kadar şeyiz, şişmanız. Evet, şu an puzzle'lar senin için çok tehlikeli. Ee, arkadaşlar buraları hiç anlamıyorum ama bildiğimden söyleyeyim. Şimdi bu bizi şey yapacak. Odanın sonuna kadar yürümemizi istiyor. Çok da spoiler vermek istemiyorum. Evet, gidelim. Gidiyoruz. Bir de ekran neden bu kadar küçük? Gidelim, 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 gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Undertale müziklerini severim. Bu da kötü müzik değil ama şey yani. Düt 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 düt. Aa! Aa! Bu şarkı Undertale mıymış? Hiç fark etmemiştim bunu. Ee, aa, az önce bu bana odadan çıkma demişti değil mi? <laughs> Aa, boş ver. Burada ne var? Tamam tamam tamam. Yes. L iki. Tamam, aldık. Şurada save alalım. Bir şey bir şey içine azimle dolduruyor. Ahmet'in videosuna like atmak içine azimle dolduruyor. Benim şum direkt bağışlanıyordu sanki. Tamam arkadaşlar, çok da ben şey istemiyorum. Ee, şey çok da kötü bir son. Ee, tarçınlı mı şey mi? Ee, kinamon neydi? Tarçınlı vardı. Bir de kinamon karamela galiba. Yes. Hi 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 hi. Ee, hiçbir şey anlamadım. Gram bir şey anlamadım. Toriel geç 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 geç.
İttir, ittir. Of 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 of. Bebeğim şunu ne istiyorsun kanka ya? Bence bu bizim yanımıza vuruyor sadece, oyunda bize şey yapıyor. Tamam. Hello. Tamam, burayı da biliyorum. Nasıl geçeceğiz? Hariç tabii. Ah be. Şimdi geleceğiz buraya, tam geldiğimizde şöyle, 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 tamam. Tamam, anladım. Ya benim salın ya. Froggit, Hoppet, Close. Tamam. Şimdi Froggit'e ne yapmam lazım? Froggit komplinin tehdit değil, iltifat. Ee, tamam. Ee, bu nasıl bir saldırı? Aa, bit Hayır, yanlışlıkla kaçtım. Neyse tamam. Dur dur, şey gitmeyelim yanlışlıkla. Tamam. Hayır ya, ben nasıl ben nasıl bir beceriksiz sakarım ben ya. Bu ne ya? Hadi hayır hayır. Aa, beni bir sal. Ya Vimşum, sen ne istiyorsun kanka? Hadi hayır. Çok sağ sol yapıyor ya benim karakter. Evet, şuradaki taşa biliyorum arkadaşlar, en sondaki taşı. Of. Mosmas beni salın. Mosmaslar size. Videosunu izlemek daha şeydi. Evet, şimdi bu boş boş konuş. Tamam, evet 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 evet. Bana pumpkin deme bir daha. Seni kırarım bak. Birinin taşı kırmak. Anladınız mı? Kalbini kırmak değil, taşı kırmak. Neyse. Hadi devam. Evet, bir gün farenin o delikten çıkıp peyniri alması senin içini azimle dolduruyor. Determinatimon. Illuminati bitmiti plan. <laughs> Peynir yapışmış masaya. Hayır ya, ben bunun şeyini hiç sevmiyorum. Aa, uyandır. Aa, öf, şunu şey yap ilk önce be. Aa, bu çok zor. Bu çok zor bir saldırı. Gram sevmiyorum. İlk önce bir neşelendirelim. Heh. Hehe, çok sevindim. Evet tamam, artık saldırını bitirecek misin? Tamam, şimdi şöyle yapalım. Aa tamam tamam, bu saldırıdan olur. Olur olur, yeriz.
Napstalk seni... Hayır ya, yanlış yaptım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, belki de çok bağırıyorum ama hayır. Ama gerçekten hayır ya. Hehe. Ya yine mi bundan atıyorsun? Ben Napstalk. Napstalk. Of of baba piro. Of yeter artık. Beni sal. Abicim beni bir sal. Beni bir sal, öldürdün ya. Let me try. Aha tamam, yendik. Kolay oldu. Tekte. Do you like it? Ana şapka dakika. Nasıl ya? Hayır. Hayır, beni bağışlama ya. Of, daha farklı ne yapmam lazım? Sen... Oh no. No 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 diyor. Ay usul tamam. Hiçbir şey anlamadım. Gayet de çok kötü olan, berbat olan tercümemi sizlere göstermek istemiyorum. Bir de şuradan şeyim yok mu benim ya? Altınım yok mu? Yes. Of arkadaşlar, buraya gelmem lazım. Ben şeyi hiç yenemiyorum. Muffet'ı. Heh. Tamam, bunları biliyoruz zaten. Ee, tamam. <laughs> Evet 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 evet. Tamam anladım, evet. Ee, bunun içindeydi. Bir diğer tarafa da gideceğim ki şu bana can versin. Ama can ver... Ah. Aa, benim şunu bu. Benim şunu şey yaptık mı bunu da zaten. Yes, bırak beni. Evet, ne boş bir saldırıydı arkadaşlar. Tamam, şunlarla savaşalım. Tamam. Şimdi şunu dinner yaptığımızda bize yeşil bir şey veriyordu. Aa, hayır, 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 hayır. Yenildik arkadaşlar. Game over. Don't lose hope. Don't lose hope diyor. Ama Heh. Ama azimlik al. Tamam hadi kalalım, azimlik kalalım. Hayır şeyde tekrar hayır. Yok ben bunu yenemem ya. Of of.
Ben bunu arkadaşlar kaçacağım ben bunu. Kaçamıyor muyum? Kaçamıyorum. Fight. Yapacak başka bir şey yok. Az önce yaptığımı yapmak istemiyorum şu an. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hoppa. Uf, on yedi. E sen tamam, madem hiçbir şey yapmak istemiyorsun beni sal ya. Abo çok kötü vurdum. Hadi ya, bundan atma işte, bundan atma ya. Aa, şurası boş. Tamam. Hadi en orta. Aa, ah, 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 olmadı, olmadı. Aa, hayır, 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 hayır. Hadi en orta. Aa, çok kötü vuruyorum. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Aa bak, buraya gittiğimde burası boş kalıyor. Oraya gittiğimde orası boş kalıyor. Ben neden bu kadar kötü nişancıyım? Hadi, hadi, hadi. Hadi. Bam. Yes. <laughs> Evet. Hayaletleri öldüremem ama yolumdan çekilmen için bir sebep işte. Ee, evet evet. Tamam. Tamam, geç artık. Sus. Oo. Bir eksper ne? İşte bir şey aldım. Hadi geçelim o zaman. Şuradan geçelim arkadaşlar. Ee, bir şey var ya. Evet arkadaşlar. Bir şeyler diyor. İngilizcem yetmiyor. İngilizcem yetmiyor arkadaşlar bunları okumaya ve size dünyanın en kötü telaffuzunu okumak istemediğimden dolayı. Aha, açık burası. Tamam, şu şuradaydı. Adım gibi eminim. Evet. Hadi geçelim o zaman. Ya yine mi ya? Beni sal. Bakın bu Wimshurm'dan sonra arkadaşlar en kolay ama birazcık zamanınızı yiyen bir saldırı. Çok gereksiz. Birisi direkt bağışlanıyor. Tek kişi kalınca diğeri de hiçbir şey. Aha. Ne diyor? Hangi tuşa basacağım? Of, tuşa bile bastırmıyorsunuz ya. Lux, ne yapacağım? Ee, hayır, yanlış bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Hayır, ölmek istemiyorum. İtem, item, item. Monster candy, monster candy. Hayır, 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 hayır. Tamam Lux, bana bak, bana bak. Ve sonunda. Evet, bana saldırma şimdi, şimdi bana saldırma. Evet, tamam oldu. Evet. Oldu. Şimdi hangi renk diyor? Red. Red.
Ha, redmiş, tamam ya. Red red sandım ondan sonra. Of, benden ne istiyorsunuz? <laughs> Benden ne istiyorsunuz? Bir dakika, Vegoid Dinner. Hayır hayır, çok güçlüler. Hayır, bunlar çok güçlü. Monster Candy, Monster Candy. Hii, hiçbir şey yapma. Aa, tamam, Monster Candy yemiştim, doğru. Ee, Vegoid'i yenersem. Hayır, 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 hayır. Her şey benim. Kaçacağım arkadaşlar. Başka bir çözüm yok bunun. Of, hem arkadan şey sesi geliyor. Hem de oyunun sesi var.
Hangi yapıyordun çocuk?
Ee, hangisine? Şuna basacaktım, hatırlıyorum. Evet, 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 evet. Yes, yes, yes.
Basmıyor musun?
Beni salın ya. Ve istemiyorum. Kay Hayır. Hayır arkadaşlar, ölmezsem çok iyi. Ölmezsem çok iyi. Tamam, tamam, tamam. Kaç.
E niye öyle kırmızı yanıyor?
Kaçtım, kaçtım. Aha.
Vay ne toz var yoksa?
Şurada bıçak oluyordu. Ama benim bıçağa ihtiyacım yok. Ama yine de arkadaşlar alacağım çünkü. Evet, al. Hehe. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve artık eve geldik. Tamam, hadi hadi. Hadi gel, tamam. Hı hı hı. Evet evet, anladım. Ee, tamam artık save alalım arkadaşlar. Tamam. Ee, surprise bir şey bir şey. Tamam. Arkadaşlar uyuyup uyandığımızda bize yiyecek veriyordu bir tane. Onu yapmak için güçlü bir yiyecekti. Tamam.
Yok, biraz oynadım burada.
Tamam, iyi. Hadi hadi. Tamam, ışığı açalım. Işığı seviyorum. Hadi o zaman başka ne var? Buna eve git, harabelerden nasıl çıkarım diye soracaktık bir de.
Hadi gel.
Ee, tamam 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 tamam. Evet evet evet. Ee, ne zaman evime giderim? Ee, hayır istemiyorum. Harabelerden nasıl çıkarım?
He?
Ya bana salyangozla alakalı bir şey söyleme.
Heh, burada kal diyor. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi kapıyı kapatacak. O zaman arkadaşlar bir dahaki e, şeyle dövüşeceğimiz şimdi bir şey alalım tekrar. Hı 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 hı. Şimdi arkadaşlar kaç dakika olmuş? Tam on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Ee, şeyle savaşımızı da Toriel'la bir dahaki bölümde bakarız. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.